Evet, merhabalar. Oyunumuzun adı Tuğlalarla Dayanışma. Oyunumuzda çocuklar yarım daire şeklinde oturacaklar. Çocukların sizin yaptıklarınızı tekrar etmelerini isteyeceksiniz. Siz sessiz bir şekilde tuğla koyduysanız onlar da kendi kulelerine aynı şekilde koyacaklar. Ama siz paylaşmak güzel, paylaşmak güzel, sen de sen de ver, paylaşmak güzel sözlerini mırıldanarak bir tuğla takıyorsanız her oturan öğrenci tuğlasını sağındaki arkadaşının kulesinin tuğlasına takacak. Evet, şimdi oyun zamanı. Paylaşmak güzel, paylaşmak güzel, sen de sen de ver, paylaşmak güzel. Mavi tuğlayla devam ediyorum. Paylaşmak güzel, paylaşmak güzel, sen de sen de ver, paylaşmak güzel.